Size hayali arkadaşların gerçek olduğunu söyleseydim.
Merhaba.
Kimsin sen?
Bir hark. Anladın mı? Hayali arkadaş. Ben maviyim.
Neden? Sen morsun.
Bilmiyorum.
Çocuklarımız bizi çoktan unuttu.
Sizden daha var mı?
Hayır de.
Evet.
John Krasinski'nin hayal gücünden.
Çocukları büyüdüğünde yenilerini bulmalılar.
Birini bulmam an meselesi. Yüce Tanrım.
Bu yıl.
Diğerleriyle tanışacağım.
<laughs> Bazen ben şey heyecanlanınca ağlamam.
Merhaba. Oh!
Sakın gözünün içine bakma.
Hangisinin?
Hangisi çok iyi biliyorsun.
Oh.
Aa, Tanrım.
Nasıl yardım edebilirim?
Hepimizi kurtarabilirsin. Sen seçilmiş kişisin.
Arkadaşlarını kurtarmak için
Bir daha söylemeyeceğim. Pantolonunu giy. Herkesi korkutuyorsun.
çılgın bir hayal gücü gerekir.
Acele etmeliyim.
Ama bu çok heyecan verici.
Yani şimdi biz ortak mıyız?
<laughs> Dereyi görmeden paçayı sıvamayalım. Hayır! Hiç! Bir çocuk neden görünmez bir hark yaratır ki?
Hayali Arkadaşlar.
Anne de dedi ki fazla şeker midene iyi gelmez. Ben de dedim ki ağlamaz.
Buraya kadar geldi.
Çok özür dilerim.
Turp gibi koktu.
Yakında sinemalarda.